Dün akşama dönmemiz lazım. Dün akşam Elif'le Nisa olayında e, kıyamet koptu diyebiliriz. Çünkü bir orada bir kural hatası yaşandı. Zaten Acun abiyle az önceki bağlantımızda onun üzerine de bir şeyler konuşmuştuk. Bir izleyelim, üstüne biz de konuşalım.
Evet, Nisa devirdi. Elif. Evet Elif, ikincisi geçerli değil, üçüncüsü de geçerli değil. Evet Nisa bir.
Masada olması bir şey olmaz.
Hayır abi, sırayı bozdu.
Ama abi.
Abi böyle anlatıldı.
Abi ama şey Ki avantaja geçmedik yine.
böyle anlatıldı.
Bir dakika arkadaşlar, biz konuşacağız.
Esat abi, size sorduğum soruyu hatırladınız mı? Tamam.
Yani birisini yanlış devirdiğin zaman koymak zorundasın önce. Öbürünü deviremezsin ki.
Denmedi ama.
Tamam. Bize bu söylenmedi ki.
E bu da aynı şey. O zaman niye koydu geri?
Küpler devrildi.
Hayır, geri niye koydu o zaman?
E koydu çünkü siz söylediniz. Oradan uyardınız. Hayır dediniz.
Yandan uyarı geldiği için koydu.
Hayır, o geçerli mi değil mi diye bakacağız. Onu diyorsun.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Ama yani bize denilen, denilen küpler devrilirse diğerine geçme.
Yoksa biz hepsini
Küpler devrilmemiş. Şu, sonra e, diğerini devirmek zorunda zaten. Devirdim zannediyor kız.
soru geldi ya başımıza. Böyle bir şey yok
Aynen, bunu, bunu söylemediler.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir şey olmaz dedi zaten. Anladım anladım. Hayır, ben Esat abiye de sordum.
Dedim ya abi masanın üstünde kalırsa.
Hayır
hayır ya. Kalırsa yukarıya koymak.
Bu mucize oldu kanka. Öyle söyleyeyim.
Ay niye tartışıyoruz ki?
Şey dedi, alıp tekrar koyup devirmek zorunda dedi.
Masada rağmen yine koyduk, ikinciye devirdik. Yani her şeyi yaptık.
yok, Yok koydu. Sorduğum soru geldi ya.
Bu işin mantığını bulalım. Ben sana soruyorum. Ben yanlış attım, küpü devirdim ya da yanlış attım, sembolü devirdim.
Masaya, Masaya vurup devirmedi ki, küplere vurup devirdi.
Ne farkı var? Ne farkı var? İkisine farkı var. İkisine önce onu düzelteceksin, onu yapacaksın. Arkadaşlar totem düştü mü? Bunun bir, bunun bir sıralaması var. Bak.
Masadan Evrim sordu, masadan düşmesi lazım dedim.
Ben o konuda okey abi, sadece bir şey merak ediyorum.
Evet.
Şimdi bilmediği için devam etti. En sonuncuyu düşürdü ya.
Evet.
O sırada yandan olmaz dendi. Sonra geldi geri koydu. O sırada biz Elif bir tane totem düşürmüş oldu cepte. Doğru değil mi?
O da iki düşürdü. Elif ikincisi geçerli değil, üçüncüsü de geçerli değil.
Tamam sakin.
Al iki tane, al iki tane.
Hadi Nisa, hadi.
Elif sakin.
Nisa bir. Siz baştaki avantajınızla geleceksiniz. Bir daha başlayacağız burayı. En mantıklısı bu. Öbür türlü o iki tane indirdi. Üçüncü indirir yani. Beni ilgilendirmiyor çok. Demek ki sırasıyla proper bir şekilde yıkacaksın üç tane engeli. Sen proper yıkmamışsın, üçüncüye geçmişsin. Bundan neye tatmin olduğunu anlamadım.
Evet, program açılışında zaten üstüne konuştuğumuz bir konuydu. Aynı şekilde Acun abiye bağlantımızda da Acun abi özellikle anlattı. Ben tekrardan anlatayım. Sırasıyla olan kısmı, çünkü dün çok soru geldi. Gökhan'la beraber izliyorduk. Aynı şekilde ben anlamıştım. Ama e, anlayamamaları çok normal seyircilerimizin. Çünkü üç tane e, engel var. Daha doğrusu ne diyoruz? Labut mu diyebiliriz?
Sembol.
Sembol.
Sembol diyebiliriz. Sembolü yıkarlarken alttaki kutuların devrilmemesi lazım. Eğer kutular devrilirse sıra olarak önce kutuları düzeltmen lazım.
Ya da sembol düzgün düşerse masada kalırsa da.
Veya masada kalırsa diye de orada Esat abinin evrimli olan sorusuyla masada kalmaması lazım.
Evet. Evet.
Sembolün yere düşmesi lazım. Zaten Survivor'da ana kural genelde yere düşmesidir. Yere temas etmesidir.
Hı hı.
Ee, anlatılmış bir şekilde eğer kutuları devirirseniz önce kutuları yapacaksınız, sonra atışlara devam edeceksiniz. Sıradan kasıt buydu. Yoksa oyun sırasında kaç kere zaten ortadan başlayan da oldu, soldan başlayan, sağdan başlayan.
Son oyunda bile Nisa zaten, son oyunda bile Nisa zaten terste ilk ortaya atıyor yani.
Son oyunda da Nisa bir tanesini atamıyor, ortaya atıyor, sonra sağa deviriyor.
Evet.
Yani sıradan kasıt o değildi. Ee, arkadaşların tabii ki oyunu kazanma şeyiyle ilgili bir itirazları oldu falan. Tekrardan yorumlamak gerekirse Gökhan, ne diyorsun? Ünlüler takımı kazandık diye oyuna giriyorlar. Oradan düdük çalıyor, ikaz.
Yani şimdi burada oyun dokuz beş değil mi?
Evet.
ona beş rahat bir galibiyet aldığını düşünen bir ünlüler takımı. Biraz da şimdi kendimi onların yerine koymaya çalışıyorum. Ama Acun abi de ilk orada Elif düşürdüğünde diyor ki zaten düşürdün onu koyacaksın diyor. Üçüncüyü de koyman lazım diyor. Onu Elif duymuyor mu? Duymuyor herhalde.
Herhalde duymuyor.
Yani ünlüler takımı da duymuyor. Şimdi Elif gidiyor ikinci düştükten sonra ortadaki ikinci düştükten sonra yani ekrana göre ortadaki düştükten sonra soldakini düşürüyor.
Ya da işine gelmiyor.
Ama önce onu yapması lazım olduğu için o son düşürdüğü de soldaki düşürdüğü de geçersiz sayılıyor. Sıra dediğimiz bu yani. Sen bir taneyi kuralını bozduysan aslında hayır, aslında orada, orada sıra yanlış değil.
Sıra kelimesi yanlış oldu aslında.
Orada çünkü ilk onu koyup onu e, tekrar düşürmen lazım. Senin bozduğunu koymayıp bozduğun hala yerdeyken düzgün duran e, bir sembolü düşürüyorsan o da çünkü geçersiz sayılıyor.
Çünkü o oyuna kadar, o oyuna kadar bütün oyuncular o kurala uyuyor zaten.
Evet. Ha, evet.
Devirenler gidiyor, önce onu koyuyor. Yani onu çok iyi anlamışlar.
Evet, evet. Evet, evet.
Anlaşılmayan bir şey yok.
Orada o geçersiz sayıldığı için senin o Elif'in üçüncü de geçersiz sayılıyor. Gidip Elif ikinci şey yaptıktan sonra, yerine koyduktan sonra üçüncü yerde duruyor, onu kaldırıp getirmiyor. O yine onu deviriyor ama
Şöyle bir yorum okudum. Hakan, buna sen de katılır mısın?
evet.
Bak Gökhan, sen dinle. Bence yanlış müdahale dedi Acun abilerinki. Hiç müdahale etmeyeceklerdi. Oyun devam edecekti. Nisa atışlarını yapacaktı. Nisa kazanacaktı. Elif yanlış anlamış. Niye oyun duruyor ki dediler.
Hmm. Doğru.
Oyun niye tekrar yapıyor ki dediler. Bak bu da bir bakış açısı mesela.
O da yani
Yani yapılan tekrarın bile yanlış olduğunu düşünen izleyici
o da
Ya şöyle bir
var.
olabilir, o da olabilir.
şey olmuş olabilir bu arada. Gönüllü takımı belki kenardan bir şey söylediler Acun abilere. Acun abiler o yüzden durdurdu da olabilir mesela. Yani mesela herkes diyor ya ünlüler kaybetsin mi istiyordu Acun abi de böyle yaptı.
Ama yok, düdük çalıyor izlerken.
Aslında ünlülere tekrar yarışma hakkını verdi.
Evet yani
Ya
Dediğin gibi yarışıp Nisa'ya ver puanı bitsin
aslında evet. Yani
ya ben ben mesela şöyle de, ben hakem olsam, kardeşim düzgün dinleseydiniz, kural koyulmuş.
olay o zaman ya.
Nisa devam et.
Ne oldu? Siz durdunuz. Kendi kendinize durdunuz.
Orada Elif tekrar gelip iki ile üçü dizmesi lazım. Tekrar bir de o arada zaten Nisa kazanırdı. Evet. Başa dönmesi bence olmayabilirdi.
Yani hiç hiç durdurmaya da bilirdi.
Daha hiç de durdurulmayabilirdi.
Nisa oyunu kazandı diyebilirlerdi de yani.
Evet.
Hani
Evet.
Aynen öyle.
onu yapmayıp yine de başa sarıyorlar. Şimdi Survivor'da bak Hakan bunu daha iyi bilir de ben tekrardan anlatayım.
Evet.
üç dört oyunda bir böyle bir olay oluyor. Ay, kavga olmuyor tabii de mesela bir kural hatası oluyor. Ya bir yer kırılıyor, ya bir yer işte bozuluyor, ya bir yer bir şey unutuluyor.
Tam oturtamıyor falan.
Ya atıyorum.
Çünkü her oyun, her vuruş ve her atış o kadar unik ki yani. Her şey, her şey böyle ekstra o anda kurallar konmak zorunda kalıyor.
Evet. Ya bak aklıma gelen bir şey, aklıma gelen bir şey. Kızlar oynuyor. Kızlarınki biraz daha önden atış ya.
Evet.
Sonra erkekler geliyor. Oradaki arkadaş onu geriye almayı unutuyor mesela. Finale gelince belli oluyor. Arkadaşlar durun diyorlar. Neredesiniz? Bakıyorlar. Şuradan itibaren tekrar çekiyoruz diyorlar.
Evet.
Biz her Survivor her akşam izlerken böyle bir şey görmüyoruz. O dur kalkları görmüyoruz. Biz akan bir yarışma izliyoruz. Hani belki arada her yarışmada böyle bir iki tane böyle belki üç dört tane bir şeyler oluyor.
Bak şöyle diyeyim sana. Mesela geçtiğimiz senelerde de oldu. Mesela bir oyun sırasında Efecan vardı. Buradan selam olsun Efecan'a da Duygu'ya da. Efecan'ın kolunda bir tane mavi bandana var.
Hı hı.
Oyunun devamında yaklaşık on saniye sonra mavi bandana Efecan'ın sol koluna geçmiş.
Evet.
Ya bak seyirci bunu yakalamış. Şimdi bazen bir şey kırılabiliyor ya da bir şey oluyor. Acun abi durduruyor oyunu. Herkese diyor ki sen şuradaydın, sen şuradaydın. Yerini alıyor. O sırada Efecan şansa mesela çıkarmış bandanayı sol koluna takmış.
Bakıyorlar kayıtlara.
Olabilir.
Böyle durdurma ve tekrar oynatma oluyor. Ama burada e, korunan şey yarışmacıların hakkı.
Hakkı ve adalet.
Ünlüler buradaysa buradan başlıyor. Gönüllüler buradaysa buradan başlıyor.
Ya onu zaten nasıl bozabilirsin ki? Hani ya bizim ve yönetim ve işte Acun Medya olarak gözüyle hani bazıları diyorlar ya Arda haksızlık mı yapıyor? Nasıl haksızlık yapalım?
Yok, e, o insanlar ses çıkarmaz mı?
Yani sekiz tane ünlü takımından adam var. Yani yarışmacı var.
Tabii.
sekiz tane gönüllü takımından yarışmacı var.
Zaten durmadan itiraz eden bir takımlar var.
Yani de, yani nasıl nasıl haksızlık yapabilirsin?
O kadar çok itiraz geliyor ki her gün.
Tabii.
Kesinlikle.
Tam neredeyse videolarda izleniyor dediğin gibi bir şey bir baştan başlanacaksa oradan o şekilde tekrar başlanıyor.
Ya buradaki olay kısaca şu. Ee, ünlüler takımı, belki gönüllüler takımı da tam dinlememiş.
Hı hı.
Evrim orada bir soru sormuş. Belki o sırada ha hi yapanlar olmuş ya da tam dinlememişler olayı. Sonrasında da aralarından biri bir laf atıyor ortaya. Hayır böyle bir şey denmedi diye. Kafasında tereddüt olanlar da arkadaşı o kadar net söyleyince onun peşine takılıyor.
Ona inanıyor. Evet.
Ondan sonra Sercan da aşırı bir tepki verince olay başka bir yere geliyor.
Evet. Orada ilk takımı yakan da aslında Ezgi sanki. Biz duymadık gidiyor.
Evet.
Aslında soran ve yani Evrim'in de hemen arkasında olan o.
Arkasında, yanında hemen hatta.
Yani yanında o.
Aynen.
İşte biraz da doğru dinlemek gerekir. Tabii bu e, on binde bir olabilecek bir olay Survivor'da. Tabii ki de bu tarz olaylar oluyor ama bu bu kadar hani bu derece bir olay yaşanabileceğini ben bir daha düşünmüyorum.
Oluyor ama ya. Oluyor. Çok, bizde de çok yaşandı.
Herkesin daha dikkatli dinlemesi lazım. O arkadaşın dediği yoruma da katılıyorum gerçekten. Baştan bile oynatılmayabilirdi oyun. Direkt e, Nisa'nın kazan, yani sonuçta Nisa e, devam ediyordu düşürmeye. Nisa'nın e, galibiyetiyle de sonuçlanabilirdi. Sen olsan peki ünlüler takımında bir soru sorayım Hakan.
Hı hı.
İtiraz eder miydin?
Şöyle diyeyim sana. E, mesela demin Acun abi anlattı da aslında durum öyle değil. E, yok gerçekten değil. Bilmediğim ya da bilmediğim, yok gerçekten bilmediğim ve duymadığım bir şey için hani eğer yalan bir itiraz edersem bunu bir kafamda düşünürüm yani.
O yokken anlat. Güzel. Acun abi yokken anlat şimdi.
Hani çünkü bir de vicdanınla hesaplaşıyorsun orada.
E bir de her şeyi çekiyorlar abi. Sonuçta ben nasıl yalan, yalan söylersen yakalanabilirsin orada.
Tabii ki de. Evet.
Anlatabildim mi? Olay bu.
Aslında biraz, biraz ünlüler takımının başına o geldi.
O yüzden ben olsam yapmazdım.
Yalan söylemediler ama en azından takıldılar.
Birinin peşine takıldılar işte.
Duydukları bir şeyi de duymamazlık, yani duymamış gibi adlettirdiler bütün e, Acun Medya ekibine. O yüzden de Acun abi biraz haklı olarak serzenişte bulundu.
Şimdi